Çikolatalı Supangle Tarifi. Malzemeler: 1 lt süt, 1 su bardağı şeker, 3/4 su bardağı un, 1/2 su bardağı kakao, 80 gram çikolata, damak zevkinize göre sütlü, bitter, 1 yemek kaşığı tereyağı. Hazırlanışı: Tereyağı eritip unu ekleyin ve kokusu çıkana kadar kavurun. Sütü ekleyip hızlıca karıştırın. Topaklanırsa blenderdan geçirin. Kakaoyu ekleyip pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpın. Orta hararetli ateşte sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişirin. Şekeri ve parçalara böldüğünüz çikolatayı ekleyip eriyene kadar çırpın ve ateşten alın. Soğuyana kadar sık sık çırparak kabuk tutmasını engelleyin. Soğuduktan sonra kuplara paylaştırarak istediğiniz şekilde süsleyin.